Bugün sizlerle birlikte Müge Anlı'da olan bir konu hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce öncelikle Müge Anlı'nın uzun süredir baskı altında olduğunu biliyorsunuz. Örneğin başka bir konuyu işlediği zaman bir avukatın siz reyting için konuk çağırıyorsunuz demesi gibi. Ama her şeyde olduğu gibi Müge Anlı'nın bunun da üstesinden geleceğine inanıyoruz. Ve bu yüzden Müge Anlı'ya destek olmak için videonun yorumlar kısmına Müge Anlı'nın yanındayız, onu destekliyoruz tarzında şeyler yazarak ve videomuzu beğenerek hem Müge Anlı'nın görmesini sağlayıp hem de Müge Anlı'ya destek olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Müge Anlı'nın yeni gündeme getirdiği ve herkesin dikkatini çeken Mehmet Karahan yani DJ Gezgin olarak bilinen radyocu konusunu sizlerle paylaşacağız. Ablasının iddia ettiğine göre Mehmet Karahan ortadan kaldırılmış, olayı yapan kişi ise ablası olacak kişi Fatma Karadağ'ın sevgilisi olduğunu itiraf etmişti ve herkesi şoke etmişti. Mehmet Karahan'ın bedeninin bulunması için programa geldiğini söyleyen Fatma Karadağ aslında olayların pek öyle olmadığını Müge Anlı sayesinde ortaya çıkmaya devam ediyor. En son gelen bilgilere göre sevgilisi Cemal içeriden bir mektup göndermiş ve mektupta yazana göre Fatma Karadağ'ın söylediklerinin yalan olduğunu ve olayı yapanın aslında kendisi olduğu ve onu terk ettiği için kendisini iftira atmaya çalıştığını öne süren bir mektup geldiği iddia edildi. Kamuoyunun da yine aynı şekilde düşündüğünü hepimiz biliyoruz. Bu mektup olayından sonra Fatma Karadağ'ın gözaltına alındığı da yine iddia edilenler arasında. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce mektupta yazılanlar sizce doğru mu? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Gündemdeki haberlerden ilk önce sizin haberiniz olsun istiyorsanız videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.